Sevgili öğrenciler, onuncu sınıf tarih dersine hoş geldiniz. Bugün onuncu sınıflarımızın onuncu hafta konusunu işleyeceğiz. Biz en son Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemini sizlerle işliyorduk. Ve birinci Mehmet Çelebi döneminde en sonki dersimizi gerçekleştirmiştik. Şimdi kuruluş döneminin son padişahı olan Hayır babası Koca Murat, yani ikinci Murat döneminde Osmanlı Devleti neler yapmış bunlara bakacağız. İkinci Murat bin dört yüz yirmi bir ve bin dört yüz elli bir yıllarında Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminin son padişahıdır. Kendisi aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet Han'ın da babasıdır arkadaşlar. Şimdi madde madde gideceğiz. İlk başta ikinci Murat padişah olduğunda döneminde çıkan isyanlardan bahsedeceğim. İki tane isyan bizim için burada önemli arkadaşlar. Birincisi, hani Ankara Savaşı'yla Timur'un yanında götürdüğü, sonra Fetret devrine son veren Çelebi Mehmet zamanında kardeşi Mustafa gelip isyan etmişti ve başarısız olup Bizans'a sığınmıştı. Çelebi Mehmet öldükten sonra oğlu ikinci Murat padişah olunca ikinci Murat'ın amcası olan Düzmece Mustafa isyanı çıktı arkadaşlar. Yani Bizans hemen Osmanlı'daki padişah değişikliğini fırsata çevirip bir taht kavgası çıkartmak için elinde bulundurduğu Şehzade Mustafa'yı, yani Yıldırım Beyazıt'ın oğlu olan Mustafa'yı, ikinci Murat'ın amcası olan Mustafa'yı hemen salmıştır arkadaşlar. Yani Düzmece Mustafa isyanı çıktı. Bir de İkinci Murat'ın kardeşi olan Şehzade Mustafa isyanı çıktı. Yani iki tane Mustafa isyanı çıkıyor. Biri Düzmece Mustafa, biri Şehzade Mustafa isyanları ve bu isyanlar ikinci Murat tarafından bastırılacaktır ve isyancılar bu sefer ne olacaktır arkadaşlar? İdam edilecektir. İkinci maddem, Osmanlı tarihinde bin dört yüz yirmi iki yılında Sultan ikinci Murat zamanında İstanbul kuşatılmıştır. Bakın sevgili arkadaşlar, İstanbul'u ilk defa Osmanlı tarihinde Yıldırım Beyazıt dört defa kuşatmıştı. İkinci kuşatan padişah ikinci Murat'tır ve bu Osmanlı tarihi içerisinde beşinci kuşatma olarak bizim karşımıza gelmektedir. Anadolu'da ikinci Murat zamanında neler yapıldı? Yani Anadolu Türk siyasi birliğini sağlayabilme adına Aydınoğulları, Candaroğulları, Karamanoğulları ve Germiyanoğulları'yla mücadele içerisine seferler yapılarak gidilmiştir arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar, bu beyliklerle yapılan her mücadele hangi politikaya hizmettir? Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya bir hizmettir diyeceğiz.
Dördüncü maddem, Osmanlı Devleti'nin öncü askeri kuvvetleri İzladi denilen bölgede yeniliyor. Macarlar ile yapılan savaş sırasında Karamanoğulları'nın isyan etmesi sonucu Osmanlı Devleti iki ateş arasında kalıyor. Ve ikinci Murat Macarlarla Osmanlı'nın kuruluş döneminin en kötü antlaşması olarak kabul edilen bin dört yüz kırk dört yılında Edirne-Segedin Antlaşması'nı imzalıyor. Edirne-Segedin Antlaşması'nın maddelerine bakalım bir arkadaşlar. Sırp Krallığı'nın tekrar kurulacağı, Osmanlı'nın aldığı toprakları geri onlara vereceği, Sırpların da Osmanlı'ya vergi vereceği maddesi var. Eflak Macaristan'ın himayesinde olacağı ve Osmanlı'ya vergi vermeye devam edeceği maddesi var. Her iki taraf için de Tuna Nehri'nin geçmeyeceği maddesi var ve tarafların on yıl birbirlerine saldırmayacağı maddesi vardır arkadaşlar. Şimdi bakın burada özellikle Sultan Murat e, tarafların on yıl birbirlerine saldırmayacağı maddesine de güvenerek hemen arkadaşlar Karamanoğlu isyanını bastıracak ve on iki yaşındaki oğlu ikinci Mehmet'i padişah yapacaktır. Ve kendisi birazcık dinlenmeye çekilecektir arkadaşlar. Unutmuyoruz. Osmanlı tarihinde ilk defa kendi rızasıyla padişahlığı bırakıp oğluna veren padişah Sultan ikinci. Murat'tır. Dini bütün bir adamdır. Ege bölgesinde birazcık inzivaya çekilmeyi tercih etmiştir ve on iki yaşındaki ikinci. Mehmet'i, ki bu ikinci. Mehmet ilerideki Fatih Sultan Mehmet olacak kişi arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet'i yani ikinci. Mehmet'i kendi rızasıyla tahta geçirmiştir. Edirne-Segedin Antlaşması'nda arkadaşlar e, biraz bahsettik ama özellikle şunu bilin. Birinci şey Osmanlı yönetimine etkisi ve Avrupa'ya etkisi diye iki tane başlığımız var bakın burada. Şimdi küçük yaşta bir şehzadenin tahta çıkması, yani on iki yaşında ikinci. Mehmet'in tahta çıkması Osmanlı Devleti içerisinde bir karışıklığa sebep oldu. Özellikle ta birinci Murat zamanında da size söyledim. Osmanlı'da güçlenen bir sülale var. Çandarlı sülalesi. Çandarlı Halil Paşa ile öbür vezirler Şahabettin Paşa, ikinci Mehmet'in lalaları Zagnos Paşa, İbrahim Paşa arasında nüfus mücadelesi başlıyor. Bu mücadelede Çandarlı sülalesinin yönetiminden Fatih tarafından uzaklaştırılmasına kadar da bu mücadele devam edecektir arkadaşlar. Yani devlet erkanı, devletin ileri gelenleri aslında bu padişah değişikliğinden çok da memnun değiller. Avrupa'ya etkisi ise şu oluyor. Çocuk yaşta bir padişahın tahta çıkması Avrupa'yı ümitlendirdi. Edirne-Segedin Antlaşması'nı kabul edilemeyeceğini ilan edecekler ve yeni bir Haçlı hazırlığı içerisine girişecekler Avrupa diyeceğiz arkadaşlar.
Ve o Haçlı Seferi bin dört yüz kırk dört yılındaki Varna Savaşı'na sebebiyet verecektir. Bakın Edirne-Segedin Antlaşması da bin dört yüz kırk dörtte yapıldı. Yani Avrupa, Haçlılar antlaşma şartlarına uymamışlardır. Küçük yaşta bir padişahın tahta çıktığını fırsat bilerek anlaşmayı çiğneyecekler ve Osmanlı'ya Varna'da saldıracaklardır. bin dört yüz kırk dört yılında yaşanılan Varna Muharebesi Osmanlı Devleti'ne karşı Haçlılar. Kim bunlar? Macarlar, Erdel, Eflak, Leh, Venedik, Sırp ve Almanların oluşturmuş olduğu orduyla Osmanlı Devleti Varna Savaşı'nı gerçekleştirecektir. Varna Savaşı'nın sebepleri ki Varna'da arkadaşlar bakın Edirne'nin kuzeyinde olan bir bölge. Osmanlı'nın tahtına on iki yaşındaki ikinci Mehmet'in geçmesi. Haçlıların Osmanlı'yı Rumeli'den atmak istemesi, Edirne-Segedin Antlaşması'nın Papa tarafından onaylanmaması ve İstanbul'u Osmanlı'dan koruyabilmek için bin dört yüz kırk dört yılında Haçlı ordusu Osmanlı'ya saldırmıştır. Savaş sürecince Macar Kralı Ladislas önderliğinde Haçlı ordusu Tuna Nehri'ni geçecektir ve Balkanlardaki Osmanlı topraklarını istila etmeye başlayacaklardır. Bunun üzerine Venedik gemileri Çanakkale Boğazı'nı kapatarak Osmanlı ordusunun karşı tarafa geçişini engellemeye çalışacaktır. Vezir-i Azam Çandarlı Halil Paşa ve devlet erkanı küçük yaştaki padişahlarına ikinci Mehmet'e babasını çağırması gerektiğini söyleyeceklerdir arkadaşlar ve o meşhur mektup yazılacaktır. Yani padişah ikinci Mehmet babası ikinci Murat'a bir mektup yazıyor. Tabii ilk başta çağırıyor babasını, gelmeyince şu mektubu yazıyor. Eğer padişah biz isek size emrediyorum, gelip ordumuzun başına geçin. Yoksa siz iseniz gelip devletinizi müdafaa edin diye tarihi bir mektup yazacak ve bunun üzerine ikinci Murat ordunun başında Serdar Ekrem unvanıyla bin dört yüz kırk dört Varna Savaşı'nı ne yapacaktır arkadaşlar? Kazanacaktır. Ve babasına yazmış olduğu bir bu mektupta tarihe not olarak düşünmüştür arkadaşlar. Varna Savaşı'nın sonuçlarına bakacak olursak Rumeli topraklarında, yani şu Kosova'dan Varna olan bölgeye kadar Rumeli topraklarında kesin Türk egemenliği sağlanmıştır. Varna Savaşı'ndan önce Sultan ikinci Murat ikinci kez ordunun başına da ne yapmıştır arkadaşlar? Geçmiştir diyeceğiz. Şimdi Varna Savaşı'nda ikinci Murat öğleden sonra muharebe meydanını gezecektir ve düşman askerlerinin hem genç yaşta olduğunu görerek şöyle diyecektir. Garip değil mi? Bu kadar ölünün içinde hiç ak sakallı görmedim. Hepsi genç, hepsi taze. Bunun üzerine de yanındaki komutan şöyle bir cevap veriyor arkadaşlar. Padişahım, eğer içlerinde bir aksakallı olsaydı başlarına bu felaket gelir miydi diye bir hikayeleri vardır arkadaşlar. Bir başka maddemiz Osmanlı tarihinde bin dört yüz kırk altı yılında ilk defa Yeniçeriler isyan etti. İsyanın adı, unutmayın arkadaşlar, Buçuktepe İsyanı. Osmanlı tarihinde ilk Yeniçeri ayaklanması ikinci Murat zamanında çıkıyor. Ayaklanma sebebi küçük yaşta birinin padişah olması, yani Yeniçeriler küçük yaşta birine padişah demek istemiyorlar. Hem de bu dönemde paranın ayarının, yani akçenin ayarının düşürülmesi Yeniçerileri isyana sebebiyet vermiştir. Ve aynı zamanda da Edirne-Segedin Antlaşması ile on yıl savaşılamayacak maddesi de tabii Yeniçerilerin e, gelirlerini, yani ganimet gelirlerinin de düşürülmesine sebebiyet veriyor. Bu isyan sonucu Yeniçerilerin üç ayda bir aldıkları Ulufi adındaki maaşlar zamlanacaktır. Ve ikinci Murat da tekrardan bu olay üzerine padişah olacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bin dört yüz kırk sekiz yılında Varna Savaşı'ndan dört yıl sonra Osmanlı Devleti ile Haçlı arasında yaşanılan büyük bir savaş, İkinci Kosova Savaşı yaşanılıyor arkadaşlar. Kosova'da bakın buradaki Sırp toprakları içerisinde. Şimdi sebeplerine bakalım. Bizans'ın ve Papa'nın Osmanlı'ya karşı Avrupa'yı kışkırtması. Türklerin Balkanlardan atma düşüncesi. Yani Türkleri tamamen ne yapmak istiyorlar? Balkanlardan atmak istiyorlar. Varna Savaşı'nın intikamının alınmak istenmesi, Hünyadi Yanoş ve Arnavut Bey İskender Bey'in gayretleriyle bir Haçlı ordusu bin dört yüz kırk sekizde toplandı ve ikinci Kosova Savaşı için Osmanlı'nın karşısına çıktı. Savaş sürecince Osmanlı ordusunun, e, Türk ordusunun uygulamış olduğu Turan taktiği ve Türk topçusunun etkinliğiyle beraber Kosova Ovası'nda yapılan savaşı Osmanlı Devleti kazanmıştır. Savaşın sonuçları ki şurada bakın bir minyatür var arkadaşlar. Bir akıncının, akıncı şurada arkadaşlar, burası Türk akıncısı, e, Macar şövalyesini çekerek, iple çekerek götürmesi sahnelenmiş. Osmanlılar büyük bir galibiyet elde etti. Bir dönüm noktası özelliğindedir ikinci Kosova Savaşı ve Haçlıların son taarruzudur, saldırmasıdır. Osmanlıların da son savunma savaşıdır. Bakın arkadaşlar, bin dört yüz kırk sekiz ikinci Kosova Savaşı'ndan, şuradaki tarihi yanlış yazmışız. Bu kırk sekiz olacak. bin dört yüz kırk sekiz ikinci Kosova Savaşı'ndan ikinci Viyana kuşatmasına kadar Osmanlı saldırdı, Haçlılar savunma yaptı. Yani ikinci Viyana kuşatmasına kadar bu Haçlıların son saldırdığı savaş Kosova, ikinci Kosova Savaşı'dır. Bizans'ın İstanbul'u kurtarmak için Haçlardan yardım alma ümidi ikinci Kosova Savaşı ile artık sona ermiştir. Balkanların kesin bir Türk yurdu olduğu, Türklerin de Balkanlardan atılamayacağı yine ikinci Kosova Savaşı ile anlaşılmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Ve İkinci Murat'la ilgili bilmemiz gereken, dersin başında da söyledim. Ona biz Koca Murat ya da Hayır Babası Murat da demişizdir. Öyle de anılmıştır diyerek arkadaşlar iki tane belgeselle İkinci Murat dönemiyle ilgili iki belgeselle dersimizi bitiriyoruz. Sevdamızda, davamızda siz ülkenin geleceğisiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
On bir yıl başsız kalır devlet. Dört bir yanında isyanlar çıkar ardı ardına. On bir yıl sürer Emir Timur'un ardında bıraktığı bu karanlık. Esirdir Sultan Bayezid. Oğulları ise dördü bir yanda taht kavgasına düşer birer birer. Sonunda Çelebi Mehmet galip gelir kardeşlerine. Tekrar töresince toplar dağılan saltanatı. On bir yıllık karanlık nihayet yırtılır orta yerinden. Osmanoğulları adı yeniden düşer dostunda düşmanında diline, korkuyla ve saygıyla. kırk iki yıllık ömrü boyunca dünyanın yüküdür sırtlandığı Sultan Çelebi Mehmet'in. Kandaşlarının ihanetini de dostlarının sadakatini de görür kırk iki yıl boyunca. Zor yıldırmaz onu, asıl olan devlettir der. Taş basar bağrına, yürür doğru bildiği yola. Ne çare ki ecel beklemez. Gelip bulur sultanı en zamansız anda. Attan düşmüş ve felç olmuştur sultan. Anlar ki çok azdır artık dünyada vakti. Tez oğlum Murat'ı getirin, tedarik görün, o gelene dek ölümümü gizleyin, der ve oğlu gelemeden Hakk'a yürür Sultan Çelebi Mehmet. Babasının çağrısı ulaşır tezelden Şehzade Murat'a. Çıkar Amasya'dan, at sürer bir yel gibi menzili Edirne'ye doğru. Yıl bin dört yüz yirmi bir'dir ve on yedi yaşındaki Şehzade Murat, Sultan Murat'tır gayrı Aksancağın gölgesinde oturan.
Saltanat sürmeli, hanedan yürümelidir yine tüm heybetiyle. Buna sebep önce Anadolu'ya döner yüzünü Koca Murat. Önce Aydınoğlu, sonra Menteşe, ardından da Teke ve Germiyanoğulları toprakları Osmanlı toprağı olur. Bir yandan doğuda, öte yandan batıda kimi zaman siyasetle, kimi zamansa kılıçla yeniden fetheder toprakları. Sınırlar yeniden çizilir, kimi zaman kanla, kimi zaman kalemle. Koca Murat'tır o. Ustadır hem meydanda hem de masada edilen cenkte. Mevsim barışa dönmüştür yüzünü en sonunda. Ama cenk yorgunudur Koca Murat. Üstelik büyük şehzadesi Alaaddin Sultan'ın ölüm haberi sarsmıştır sultanı. Küçük oğlu Mehmet'i çağırır Manisa'dan ve devreder tahtı ve saltanatı. Lakin düşman rahat vermez bir an bile. Fırsat bilir genç ve tecrübesiz sultanın tahta çıkışını ve çiğner çizmeleriyle Osmanlı toprağını. Gençtir ama akıllıdır Sultan Mehmet ve hemen kat'i bir ferman yollar babası Koca Murat'a. Eğer padişah siz iseniz gelip ordunun başına geçiniz. Yok eğer padişah ben isem size emrediyorum, geliniz ve derhal ordularımın başına geçiniz. Sultan Murad'ın kılıcı tekrar çıkmıştır kınından. Varna'dır bu sefer savaşın meydanı. Haçlı ordusu kalabalıktır, zırhlıdır, güçlüdür. Ama Osmanlı ordusunun başında da Sultan Murat vardır, bütün kudreti ve haşmetiyle. Tarihin en kanlı savaşlarından biridir Varna'da yaşanan. Savaş bittiğinde galip elbet Osmanlı'dır. Kral Ladislas'ın gövdesinden ayrılan başı, bozduğu anlaşmanın hemen yanı başında mızrağın ucundadır. Küffar doymaz yenilgiye. Can havliyle tekrar toplanır Haçlı ordusu dört yıl sonra yine bir sonbaharda. Kosova'dır. Atası Murat Hüdavendigar'ın şehit olduğu meydandır Cenk meydanı. Sultan Murad-ı Sani ve yiğitleri can verirler, baş alırlar. Zafer hilafsız Osmanlı'nındır aynı meydanda tam elli dokuz yıl sonra. Her kazanılan zaferle daha bir büyür devlet. Kudreti daha çok dolaşır dilden dile ve Osmanoğullarının adları rahmetle asırlarca düşmez dillerden.
Bütün Osmanlı padişahları gibi ikinci. Murat da alimleri severdi. Tebaası ona Koca Murat derdi. Neyin var Murad'ım demeye kimsenin dili varmıyor. Halbuki senin kalbin padişahlığının önüne geçiyor. Bu yüzden herkes sana Koca Murat diyor. Dedelerine de bu gibi vesilelerle künyeler verildi. Onlara Hüdavendigar, Yıldırım, Çelebi denildi. Sen söylemiyorsun ama saklamaktan mutlu olduğun bir sırrın var sanki. Eğer bir arayışsa bu, bulmak istediğini yanına gelen vezirin söyler belki. Hünkârım, Ankara taraflarında Hacı Bayram isminde biri varmış. Amacı emeğimizi zayi etmekmiş. Hele askerlerim gidip getirsinler de görelim. Duyduklarımız doğru muymuş, bir de kendisinden dinleyelim.
Bakın şu cengaverlere, ne kadar da heybetliler. Sultanlarının bir dediğini iki etmediler. Emre itaat edip yollara düştüler. Yolda rastladıkları iki kişiye Hacı Bayram kimdir dediler. Hacı Bayram-ı Veli ki kalplerin tabibidir. Hamid-i Veli Hazretlerinin gelişin bayram oldu dediğidir. Askerler o iki kişiden birinin Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri, diğerinin Akşemseddin Hazretleri olduğunu bilemediler. Zincir vurulsun diye uzatılan elleri askerler öpüyor. Koca Murad'ın askerleri edebin ne olduğunu biliyor. Vezir Hacı Bayram-ı Veli'yi görünce çok seviyor. Padişahım, kapıda bir gönül sultanı sizi bekliyor. Hayırdır vezirim? Yüzünden mutluluk akıyor. Duası yere düşmeyene anlatılan dert dermanına kavuşuyor. Gönül kuşu tutsak olduğu kafesten kurtuluyor. Koca Murat padişahım diye edebi unutur mu? Gönüller sultanını kapıda bekletmek olur mu? İçeriye buyur edilen kişi Habibi Kibriya'nın varisi. Bizi bu kapıdan ayırma ey kimsesizler kimsesi. Bir anda gül kokuları sardı her bir yanı. Ne olur durdurun zamanı. Şimdi burada bendeniz olmanın var mı imkânı? Padişahım diye sizi sevemez miyim? Yüküm ağır olsa da sizden tarafa olamaz mıyım? Sanma ki seni bendeliğe kabul edişimin sebebi sensin. Allah ne bana ne de benden sonrakilere ceddinin hatırını çiğnetmesin. Bizden sonra gelenler de başına gelen güzelliği kendi güzelliği zannetmesin. İstanbul'un fethini bana soruyorsun. Sen onu şu kundakta yatan Fatih'le yanında duran Kösem'e sor. Sorduğun sorunun cevabı onlardır bilesin. İyiliği emretmek, kötülükten men etmek gerektiğini bilirsin. Ve dahi gitmeme izin vermelisin. Kösem sana emanet.
Emanetinizi aldım, kabul ettim. Sizi ziyaret etmek isterim. Edebe mugayir hareketten haya ederim. İşte Fatih'in babasının hali böyledir. Fatihler yetiştirmek için sevgiye malik yürek gerekir.
Ya Allah!